Galatasaray tarafından yapılan Lucas Torreira'nın Kocaelispor maçının 66 NCI dakikasında yorgunluk nedeniyle oyundan çıkmak istediği açıklaması kafa karıştırdı. Aslında o anda Uruguaylı oyuncu bacaklarında ağırlık ve ağrı hissetti. Sakatlık geçirdiğini düşündü. Okan Buruk da Torreira'nın maçın taktiksel tarafına odaklanmakta zorlandığını, takım arkadaşlarının pozisyonlarını kaçırdığını ve oyun okuma yeteneğinin zayıfladığına kanaat getirince oyundan aldı. Kendini riske etmek istemedi. Uruguaylı oyuncunun Kocaelispor maçındaki durumunda hem fiziksel, Ajax maçında aldığı darbeye bağlı ağrı, soğuk algınlığı, hem de muhtemelen zihinsel, zorlu maç temposu ve baskı, yorgunluğun birleşimi söz konusu. Oyundan çıkmak istemesi vücudunun daha fazla riske girmek istemediğinin açık bir göstergesi. 4 günde aktif ve pasif dinlenme. Torreira 4 günlük milli arada pasif ve aktif dinlenme yapacak. Tamamen dinlenmeyi, uyumayı ve fiziksel aktiviteden uzak durmayı içeren pasif dinlenme süreci 24 ila 48 saat sürecek. Bu süreç zaten kas onarımı için şart. Sonrasında hafif tempolu yürüyüş, yüzme veya bisiklete binme gibi düşük yoğunluklu aktivitelere geçecek. Kan dolaşımını artırarak kaslardaki atık maddelerin daha hızlı uzaklaştırılmasını sağlayacak. Spor yapmak kesinlikle yasak. Yoğun maç programının üstüne bir de izin günlerinde salona girmesi yüzünden Uruguaylı yıldızın kas liflerinde mikro hasarlar oluştu. Kaslarda laktik asit birikti. Dinlenme sürecinde bu hasarlı kas liflerinin onarılması ve daha güçlü hale gelmesine, hipertrofi, çalışılacak. Ayrıca dinlenme sürecinde vücudu enerji depolarının, glikojen, yenilenmesi beklenecek. Okan Buruk bu yüzden Torreira'ya dinlenme sürecinde herhangi bir spor aktivitesini yasakladı.